Selam arkadaşlar. Şimdi kucaktayken hayvanları değiştik. Şu anda. Şimdi biz e, ailelerimizin evini gezmeye geldik. Yani bunlar e, normalde biz eskiden e, birlikte yaşıyorduk yani nasıl desem. Birlikte yaşıyorduk mesela. Üstteki iki katı Yağmur'la biz tutacaktık ama biz e, okula yakın olmak için başka bir ev tuttuk. O, o yüzden oraya babaannemle kardeşim yani Zeynep Yağmur'un kardeşi yerleşti. Şimdi ilk önce Yağmur'un annesinin yanına gideceğiz. Basıyorum. Geliyorum. Öf, yerlere de su dökeyim bari, yıkarım sonra. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk anne.
Hoş bulduk. Neyime, Neyime teyze. Buyurun buyurun. Teşekkürler. Nasılsınız çocuklar?
İyiyim anne. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, ne yapayım işte çiçekleri suluyorum. Arkadaşlar, Neyime teyzemiz bitkilere aşıktır. Bakın her yeri bitki kaplı. Evini gezdirebilir miyiz arkadaşlarımıza? Gezdirin gezdirin kızım, niye olmasın? Bakın burası çok güzel bitki bahçesi bildiğin maşallah. Buralarda mutfak, yemekler yani normal olabilecek için. Bazen Zeynep'ler misafirliğe geldiği için Zeynep'le Mina burada yatıyorlar. Burası da normal lavabo. Z Mina şu an okulda olduğu için göremiyoruz. <laughs> Mina gel buraya. O zaman görüşürüz Naime abla. Görüşürüz canım. Hemen karşıya. Kardeşimin evine gidiyoruz. Bu sefer sen bas.
Acaba Sancar ne yapıyor?
Kim geldi acaba ya? Beni seven var mıydı acaba? Kim o?
Biz.
<clears throat> Mafya müdürlüğünden geliyoruz. Açın kapıyı. Lan tövbe bismillah. Tövbe, tövbe, tövbe. Ne oluyor? Siz kimsiniz lan? Bir dakika bir dakika. Aa, yeni devirmiştim. Yüzlerini döküveririm vallahi. Tutayım şunu. Var mı başka? Heh. İyi. Aa dur. En önemli silah. Tava. Ya Allah. Açıyorum. Bismillah. Kimse sen? Ay bismillah. Abla ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> <laughs> Tamam kızma ya. Kızma kızma tamam. Tamam hadi gelin buraya. Geldik, evini gezmeye geldik. Ne yapıyordun sen? İşimi yapıyordum, ne yapayım? Doğru. Kapıyı kapatıyorum. Yavaş kapatıyorum. Şlaks. Evet. Çok yavaş kapattım. Şimdi geziyoruz mutfak. Ee, burada bir şişko var. Onu boş verin. Burada bir işte resim filan. Bunların kesinlikle hiçbirini Sancar yapmadı. Küçücük tuvalet. Nasıl sığıyorsa artık. Burası da yatak odası. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz hadi hadi. İşim var. Pislik kardeşi gelmiş. Tüh yazıklar olsun. Tamamdır. İkinci kata gidiyoruz. Uy. Kanka nasıl hissediyorsun Zeynep'e Zeynep'e gidiyoruz.
Harikayım.
Evet, güzel bir gün olacak. Bu video kısa olabilir. Dipnot. Unutmayın. Sakın. Niye çıkmıyor ikinci kata? İkinci kat silindi mi acaba? Olabilir mi?
Bilmem.
Olabilir. Ama beklememiz lazım. Bekliyoruz, bekliyoruz. Açılmıyor, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Açılmıyor, bekliyoruz. Salçayla yemek de yaparım. Kalçayla çat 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 çat. Açılmıyor hadi. Bak beş dakika oldu, beş dakika beş beş. O zaman şey yapalım mı? Part iki yapalım. Şey olsun adı da. Akrabalarımın evlerini gezdim olsun adı da. O zaman haydi.